Hadi bakalım çeki kenara. Mektupta yazdığım gibi bütün bulaşıkları ben yıkayacağım. Bu bulaşık makinesi var. Ya aslında sana bir şey soracağım. Soracağım da arsız dersin diye çekiniyorum. Ama soracağım. Beni özledin mi? Özledi, özledi. Özlemez mi? Ben de ilaç içmeye geldim de. ...beni öldürecek. Öf, vallahi davul gibi oldu karnım, baksana. Hareketsizlikten. Tabii senin de elinde olan bir şey değil, yapman lazım. Ha. Kimin yüzünden acaba? İstersen o konuyu hiç açmayalım yenge. Aman, güzel şeylerden bahsedelim. Mesela sizin düğünden. Bak o gelinlik duruyor. Vallahi sararacak dolapta ha. Hadi, hadi. Düğüne daha çok var. Bahara. Yani belki... Ama ben ağırlaşmadan İyi akşamlar. Fahrettin Bey, biliyorum yıllardır bekliyorsunuz. Birkaç gün daha bekleyin, rica ediyorum. Birkaç gün daha mı? En azından bu gece. Lütfen, çocuk daha yeni geldi. O mektubu okuduktan sonra yakınında olmak istedim. E, bu gece okumayacak. Ben söz veriyorum, arayacağım sizi. Bakın lütfen yani bir huzursuzluk çıksın istemiyorum. Çay içecek misin? Yok yok, uykum kaçar şimdi. Ben bir balkona çıkayım hava alayım bari. Siz de tatlı tatlı konuşun bakalım. Hey Allah'ım ya. Sen bırak ben demlerim. Çay olsun bahçede içeriz istersen. Olur. Bana yolladığın çiçeğin ismini biliyor musun? Bilmem. Neymiş? Unutma beni çiçeği. Aa, öyle miymiş? Unutmadım. Aslında seninle ilgili bir saniye bile unutmadım. Gözlerimi kapadığımda aslında ben hapishanede değildim. Senin bahçendeydim. Gözlerinde. saçlarında